Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Suriye'de bam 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 bamlar devam ediyor. O bir eksende dünyada da yaşanan kritik gelişmeler var. Bunlardan en büyüğü Amerika Rus kargo gemisine el koydu. Evet, Amerika Rus bayraklı tanker gemisine el koydu ve daha yetinmedi, gitti bir gemiye daha el koydu. Adeta üçüncü Dünya Savaşı çıksın diye Johnny'ler har har Moskov ayısını azdırıyor. Ya da planlar mı? Bir şeyler olup dönüyor. Dünyada ne oldu ne bitti? Bodoslama konular. Buyurun video dostlar. O anların video kaydı böyle yayınlandı. Amerika Rus bayraklı tanker gemisine ve bir daha başka bir petrol gemisine daha el koydu. Lan ne yapıyorsunuz siz? Bu nasıl iştir? Şimdi bu Rusya'yı ya daha da çok kızdırma yönlü bir adım Amerika'dan ya da Trump'ın çok boyutlu satranç tahtasında müesses Amerikan nizamının kürre kafaların çok boyutlu satranç tahtasına attığı adımlar mı? Yok yok, bu daha da başka bir şeye benziyor. Arka planda Rusya, Amerika, İngiltere. Kürecilerin yeni bir gerilim adımları. Tanker gemilerine, petrol gemilerine el koyarak petrol fiyatlarını yükseltmeye mi çalışıyorlar? Petrol fiyatları yükselsin, dünyada her şeyin fiyatları yükselsin. Ya da ya da ya da Amerika'dan Rusya'ya gözdağı. Bu bölge, Güney Amerika, Kuzey Amerika, bu bölgeden petrol, altın, gaz, o, bu, şu yapamazsın. Bu bölgedeki tüm hakimiyet bana ait. Sen kendi bölgende uğraş. Yani Avrupa, Ukrayna oralarda cirlen. Avrupa'ya da bir mesaj. Bak ben kimseye takmıyorum. Ben dünyanın en güçlü ülkesiyim. Ey Avrupa, bana biat edeceksin diyor Trump Avrupa'ya. Ben de seni Rusya'dan koruyacağım. Bak ben Rusya'dan çekinmedim. Gittim gemilerine el koydum. Şimdi Amerika bu adımı attı. Rus kargo gemilerine, tanker gemilerine el koydu. Açık denizde, uluslararası sularda yapam- yapmaması lazım. Uluslararası antlaşmalar gereği Birleşmiş Milletler falan. Hukuk hukuk ve bugün Rusya'dan açıklama geldi. Kınama geldi Amerika'ya. Rusya Amerika'yı öyle bir kınadı ki biz çok. Aynen bunu diyor Rusya. Bugün Moskova saatiyle yaklaşık on beş sıfır sıfır sularında herhangi bir devletin kara suları dışında açık denizde Amerika Deniz Kuvvetleri gemiye çıkarma yaptı ve gemiyle iletişim kesildi. Bu bin dokuz yüz seksen iki tarihli Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi uyarınca açık denizlerde seyrüsefer özgürlüğü rejimi geçerlidir. Hiçbir devlet başka bir devletin gemilerine el koyamaz. Bla bla bla. Bu mu? Evet bu.
Kınasınlar bakalım. Devam. Ama şu an Amerika'nın soğuk nefesini ensesinde hisseden yer Avrupa, Danimarka. Danimarka Bakanlar Kurulu, Danimarka hükümeti acil toplantı kararı aldı. Trump Grönland'a el koyacak. Durduramıyoruz. Ne yapacağız? Ne edelim? Askeri gücümüz tırt yetmez. Başka bir çözüm mü üretelim? Yıldırım toplantı yapılıyor şu an Danimarka'da. Ya kendi elleriyle Grönland'ı Amerika'ya teslim edecekler ya da savaşırız diyecekler. Bakalım ne açıklama çıkacak. Ama Avrupa'da aynen şu söylentiler söylenmeye başlandı. Aynen şunu diyorlar. Amerika Grönland'ı işgal eder. Amerikan askerleri gelir hop Grönland'dan çıkarmaya var. Danimarka hemen NATO'nun beşinci maddesini işleme alır. NATO üyesi Danimarka, Amerika NATO üyesi. NATO üyesi Danimarka hemen beşinci maddeyi işletir, devreye alır ve Amerika'ya karşı NATO ülkeleri bir araya gelir. Savaş. <laughs> Ama burada Almanya ne yapacağını şaşırır. <laughs> Bu da işin en komik tarafı. Almanya ne yapacağını şaşırır ve Polonya'yı işgal eder. <laughs> Almanlarda huydur. Hanslarda, Helgalarda alışkanlık. İkinci Dünya Harbi'nden öyle yaptılardı. Hop ilk olarak Polonya'ya giriş yaptılardı. Avrupa gara gara düşünüyor. Ne yapacağız? Bir taraftan Putin, diğer taraftan şimdi de başımıza Trump belası geldi. İki arada bir derede tost oluyoruz. Oh, çok güzel oluyor. Devam. Hatta ki Trump'a Osmanlı Sultanı benzetmesi yapanlar var. Can istediği yere gidip alıyor. Önce elçileri gönderiyor. Uyarıyı yapıyor. Ardından ordusunu gönderip orayı alıyor. Ve bu paylaşımda bulundular. Osmanlı kaftanı işte giymiş bir Osmanlı padişahı edasıyla Amerikan sultanı Johnny. Ula Trump sen yoksa gizli Türk müsün ha? Hani Türkiye küçük Amerika derken Amerika büyük bir Türkiye oldu. Türk devleti Amerika şimdi Trump bu adımları atarak Grönland'ı aynen şöyle alacak deniliyor. Gene Avrupa kamuoyunda. Ya ben seni fethederim ya da sen beni fethedersin ey Grönland diyorlar. İstanbulland, Grönland, Green İstanbul, Otomaxing, Truxing, bilmem Trumping, her şeyi söylüyorlar sosyal medyada. İnanılmaz. Hadi bakalım. Trump Türklerin geçmişte yaptığı adımları takip ediyor. Hatta ki şimdi adımlarımızı takip ediyor. Grönland artık Amerika'nın der miyiz? Dememiz lazım. Trump askerleri Grönland'a gönderiyor. Askeri karar alındı. Ya parasıyla ya da savaşarak Grönland artık Amerika'nın malı. Onu bulunurken Trump şimdi de İsviçre'yi listeye ekledi. Altınlar. Evet. Trump aynen şunu diyor.
İsviçre'de çok fazla altın var. Nazi altınları. Nazileri, yani ikinci Dünya Savaşı'nda Almanları biz yendik. Nazileri biz yendik. O altınlar bizimdir. Geri almalıyız. Venezuela'nın Londra'da otuz bir ton altını var. Ona da göz dikti Trump. O altınları da almalıyız. Trump dünyadan altın emcüklemek için, petrol emcüklemek için, dünyanın zenginliğini emcüklemek için her tarafta tuşa basıyor. Avrupa kıtasında Amerika, Trump hepsinin boğazına çöküyor. Şimdi İsviçre bu altınları, Nazi altınlarını Amerika'ya verecek mi? Acaba kaç ton? elli yüz ton, bin ton, iki bin ton? Zaten Almanya'nın üç bin ton altını Amerika'da Merkez Bankası'nda. Şimdi İsviçre'nin altınlar gelirse Trump o Amerika'nın küresel borcunu biraz ödemiş olacak. Ola arkadaş, ola arkadaş. Ne diyelim? Hadi bakalım. İsviçre <laughs> menüye eklendin. <laughs> Trump seni ham yapacak. Trump dünyayı ham yapıyor. Trump esasen Avrupa'yı ham yapıyor. Peki Macron ne yapıyor? Saçını başını topladı, düzledi. O da kendince dünya paylaşımında bulunuyor. O da işte kendi dünyasını yapmış oraya. Şimdi onu kesecek. Benim payım bu kadar. Eline bıçağı aldı. Kamuoyuna pozu verdi. Macron ve cart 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 kesiyor. Şöyle hızlandırayım. Heh. Çıkarma da payını. Biraz daha kessin bakayım haspam. Buralar benim diyor. Bu payı kimseye vermem. Kestiği tam değer böyle dünya haritasının üzerine düşünürsek Polonya, Baltık ülkeleri, hı? Danimarka, İsveç, Finlandiya. Hadi bakalım. Ama Macron bu mesajları aslında başka büyük ölçekli bir zirvenin ayak sesleriydi. Ne mi? Devam ediyorum. Macron şimdi Avrupa ülkelerini ikna ederek Grönland'da asker çıkarmaya hazırlanıyor. Fransa öncülüğünde Amerika Grönland'ı işgal etmesin diye bir askeri güç Grönland'da konuşlandırılabilir. Bunun içinde Fransız askerleri, tabi Danimarka askerleri, İngiliz askerleri, o bir taraftan Alman askerleri falan, diğer ülkelerin de askerleri Grönland'da çıkıp orada John'leri bekleyecek, Amerikan askerlerini bekleyecek. Çatışma olur mu? Olmaz ama engellemeye çalışacaklar. E çatışma olabilir de. Ben payımı kimseye kaptırmam. Payımı alayım Amerika'dan, dünya payımı alayım. Ondan sonra Amerika dünyayı ne yaparsa yapsın, Avrupa'yı ne yaparsa yapsın modunda. Ağzına yandı. Neyse, birbirlerini yiyorlar. Yemeye devam edin ey zalimler. Veyahut da ki Avrupa'da şimdi Amerika'ya hazırlık paylaşımları başladı. Amerikasız NATO, Avrupa gücü, Amerika'nın da gücü bu kadar. Aktif güç seksen yüz yirmi bin asker, Amerika'nın on beş yirmi beş bin asker. Araç sayısı topçu herhalde, topçular iki bin, Amerika'nın iki yüz. Kara araçları, kar motorları, Amerikasız NATO'nun yani Avrupa Birliği'nin, biz yiyoruz abi, biz sayma, biz girmeyiz ha, yok. Ne işiniz varsa görün Avrupa'yla, Amerika'yla. on bin on dört bin, Amerika'nın iki yüz. Kar tankları, kış tankları artık nasılsa kış kapasite tanklar üç yüz beş yüz, Amerika'nın yüz. Ve baya baya Avrupa, ya biz Amerika'yı yenebilir miyiz? Grönland'da Avrupa ordusu, Amerikasız NATO Avrupa gücü Amerika'yı durdurabilir mi düşünüyorlar.
Trump galiba bunların kafasına bir nükleer çakacak. Grönland'a bir nükleeri çakacak. Ve çok önemli tarihi bir antlaşma Elysee Sarayı'nda imzalandı. Fransa'da imzalandı. Ne mi? Ukrayna, Fransa ve Birleşik Krallık Ukrayna'ya çok uluslu asker konuşlandırması için niyet antlaşmasına imzalar atıldı. Almanya? Almanya yok galiba. İngiltere imzalıyor, Ukrayna imzalıyor ve Fransa. Ukrayna'da Fransa ve Birleşik Krallık, Fransa ve İngiltere asker bulundurmak için niyet antlaşması imza attı. Yani bir niyetimiz var deniliyor. Tabi bu işe biz de sokuyorlar. Almanya şansölyesi yaptığı açıklamada Almanya'da, o da Paris'e, Fransa'ya geldiydi. Eğer ki Ukrayna-Rusya barış ateşkes gelirse Avrupa'yı biz koruyacağız. Bu adım atacağız. Avrupa'nı yeniden Alman ordusu koruyacak babına bir açıklama yaptı. Macron buna nasıl izin verdi? Çünkü Macron kendisini Napolyon sanıyor. Avrupa'nın koruyucusu benim diyor. Fransız lejyonerleridir diyor. Almanya sen kimsin diyor Fransa. Ama Almanya şansölyesi böyle açıklama yaptı. Avrupa'yı biz koruyacağız. Hadi bakalım. Hans'ın Helga'nın ne kadar ordusu var? Bir avuç ordusu var. Tırt. Zaten Almanya'nın göbeğinde Amerikan ordusu var. Nasıl olacak o iş? O da muamma. Macron açıklama yaptı. Acilen Moskova'ya gitmem lazım. Putin'le görüşmem lazım. Fransız Cumhurbaşkanı Macron en kısa zamanda Putin'le görüşmek istiyorum diyerek yeni bir düğmeye bastı. Saflar mı değişecek? Yani Fransa, Avrupa, Amerika'nın yanından Rusya'nın desteğini mi almaya çalışacaklar? Çünkü Amerika Grönland'ı, Avrupa'yı parçalayacak. Grönland alacak. Avrupa cart, parça pinçik. Her şey olabilir. Her şey olabilir. Fransa, İngiltere, Ukrayna ile imzaya atıldı. Askeri güç bulundurma imzası atıldı. Ardından Macron Moskova'ya gidecek. Putin'le görüşecek. Bakalım Putin onu nasıl karşılayacak? Odur önemli olan. Savaş başladığında böyle karşılamıştı Fransa'yı. Yani biz Ruslar Avrupa'yla mesafemiz bu kadar. Fransa'yla mesafemiz bu kadar. Sizden çok uzağız dediydi. Eğer ki yakın bir masada karşılarsa iş değişebilir. Bakalım. Takibe devam. Bizi ilgilendiren bir sonuç daha çıktı demiştim bu toplantıda. Türk savaş gemileri Karadeniz'de, Fransa öncülüğünde, Fransa İngiltere öncülüğünde kurulan bu askeri yapılanmanın deniz gücü Karadeniz filosunu biz oluşturacağız. Fransız Başkan Macron aynı şunu söyledi. Ukrayna için güvenlik garantileri konusunda anlaşmaya vardık. Türkiye deniz savunmasında Karadeniz'de sorumluluk almaya istekli mesajı verildi. Yok, hiç öyle bir isteğimiz yok. Bizi karıştırmayın. Buyurun siz savunun. Karadeniz'de. Artık orada ne yaparsanız yapın. Gidin bir liman kurun. Gemi üretin. Savunun. Biz boğazlardan hiçbir ülkenin savaş gemilerini ne girişine ne çıkışına Karadeniz'de boğazlardan geçişine izin vermiyoruz. Ne haliniz varsa görün. Bizi bulaştırmayın arkadaş. Bizi bulaştırmayın.
Türkiye'yi A B'ye almıyorsunuz. Avrupa Birliği'ne almıyorsunuz. Türkiye'nin istediği sistemleri vermiyorsunuz. Almanya tank motoru verecekti, veremedi. Allah'a çok şükür biz üretiyoruz. Her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Sıkıntılar olsa da. Her şeyde Türkler istemeyiz, Türkiye istemeyiz. Ama sıkışınca yandım Türkiye yetiş. Yetiş. Ulan sizi böyle yapmadan, sizin böyle cırt diye suyunuzu çıkıp böyle sıkmadan asla size yardım yok. Ondan sonra bile yardım yok. Alacağımızı alacağız gene <laughs> ne haliniz varsa görün Rusya'yla. Bizi bulaştırmayın. Her şey oldu, her şey oldu. Kıbrıs, Ukrayna Başkanı Zelenski Kıbrıs'a geldi. Yandan çarptı cücük Kıbrıs Rum lider Nikos'la görüşme. Tabii Zelenski'nin surat bayağı bir gergin. Ulan nereye düştüm şimdi? Çünkü Kıbrıs konusunda yapacağı açıklamalar tamamen bizi ilgilendiriyor. Türkiye'yi ilgilendiriyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ilgilendiriyor. Kıbrıs Türklerini ilgilendiriyor. Yapamadı. Kıbrıs Rumları Zelenski'nin Türk ordusu Kıbrıs'a işgalcidir demesini istedi. Zelenski demedi. Deseydi Türkiye'yi karşısına almış olurdu. Onu yapmadı. Kıbrıs Rumları da vik vik edip durdu. E niye geldi Kıbrıs'a? Şimdi Kıbrıs, Kıbrıs Rumları Avrupa Birliği'nin dönem başkanlığını aldı. Onu tebrik etmek için geldi. Azıcık para almak için geldi. O kadar. Vay arkadaş, dünyanın her tarafında gelişmeler, sıcak gelişmeler devam ediyor. Doğuda, batıda, kuzeyde, güneyde. Ve biz her tarafta da bulunuyoruz. Sudan. Sudan'da Türkiye'nin desteklediği Sudan ordusu B A E'nin, Birleşik Arap Emirlikleri'nin desteklediği, İsrail'in desteklediği güçleri yerle bir ediyor. Türk İHA'ları, SİHA'ları. Sudan'da bakın dumanlara, bakın dumanlara. Bam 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 bam. Bombastikler yaptırıyor. Tıpalar çakılıyor. Zaferler geliyor. Eller havada. Zafer bizimdir deniliyor. Ve yeni yeni testler yapılıyor. Yeni ürettiğimiz füzeler, yeni ürettiğimiz mühimmatlar, yeni ürettiğimiz araçlar Sudan'da ayrılıkçı güçlere karşı çok güzel test ediliyor ve Sudan'da büyük zafer yaklaştı. Büyük zafer yaklaştı. Sudan konusunda Türkiye, Suudi Arabistan, Katar, Mısır, Somali birleştik. Sudan'ı kurtarıyoruz. Sudan'ı İsrail'in, Birleşik Arap Emirlikleri'nin ve diğerlerinin orayı parçalamasını, bölmesini engelleme noktasında çok güçlü adımlar. Bitti mi? Bitmedi. Daha da neredeyiz? Nerelerdeyiz, nerelerdeyiz? Devam. Yemen'deki Husiler burada bu defa işimize yarıyor. Hani bunlar Türklerden çok haz etmezler. Türk şehitliklerini, anıtlarını yıkarlar. Bizden çok haz etmezler. Yıktılar Yemen'de, kepçelerle yıktılar. Şimdi İran destekli Husiler, Somaliland buradaki adımları İsrail'in Somaliland'ı devlet olarak tanımasını kınayarak sizi füzeyle vurabiliriz dedi. Doğrudan Yemen tarafından Husilerin bölgesinden Somaliland'a füze atarız. Eğer ki İsrail orada üs kurarsa, Ziyonlar gelip orada üs kurmaya başlarsa füzelerle vururuz dedi İran destekli Husiler.
Yok. Bunlar anlaşıyorlar. Hani bizim işimize yarayan açıklama dedim ama şöyle bir düşününce de çok da bizim işimize yarayan bir açıklama değil. Sebep yine Pers eliyle, İran eliyle İsrail bölgeye çekilecek. Somaliland'da sözde İsrail'in kurmaya çalıştığı üsleri vurmaya çalışırsa bunlar, Yemen destekli Husiler, bu defa İsrail çok daha fazla güç bölgeye çekecek ve o bölgeye, Somali'ye tamamen çökme adımlarına hız verecek. İran'ın proksileri bunlar. Yemen'deki Husiler, Lübnan'daki Hizbullah, Irak'ta, Suriye'deki Haşdi Şabiler. Bunlar bizi sevmezler hiç. Hiç bizi sevmezler. Bunlar hep bize karşılar. Bak ne güzel de hemen ortaya çıktılar. Yani ben vuracağım sen daha gel. Gel gel İsrail gel diyor. Arkada Pers, İran öyle dedirtiyor Husilere. Gel sen Somali'de her tarafta bulun. Somali'de Türk devletinin çıkarları zarar görsün. Yemen'deki Husiler evet bu adım atıyor. Şöyle düşününce sizce yorum, fikriniz devam. Ve Türkiye'den kalkan askeri kargo uçakları Somali'de harıl harıl bir şeyler getirmeye devam ediyoruz. Türk devleti Somali'yi yamyamların eline bırakmayacağız. Yamyamlar ki Avrupa'nın yamyamları, İsrail'in yamyamları, Biden'in yamyamları bırakmayacağız. Oradayız, orada olmaya devam edeceğiz. Somaliland temizlenecek mi? Temizlenecek. Ve tam da bu eksende Suudi Arabistan, Türkiye işbirliği Somali'de de hayat buluyor. Suudi Arabistan Somali'de askeri üs kuracak. Türkiye'nin kapıyı aralamasıyla beraber. Suud basını haber aynen böyle. Son dakika haber. Suudi Arabistan Kuzeydoğu Eyaleti Hükümeti ile Somali Federal Hükümeti arasındaki görüşmelerin ardından Laskarya Limanı'nda, hani biz de burada askeri üs kuracaktık ya, demek ki ortak bir askeri üs olabilir. Askeri üs. Türkiye, Suudi Arabistan, Laskarya'da, Laskoray'da, burada tam Aden Körfezi'nin olduğu yerde, Yemen'in karşısı, Kızıldeniz'in girişi bu bölgede, Somali'de, Türkiye, Suudi Arabistan, Laskari'de ortak askeri üs kurma çalışmalarına Suudi Arabistan katıldığı duyuruldu Suud basını tarafından. Çok önemli. Bakın şurası, şu bölge ayrılık iddia ediyor ve İsrail burayı bağımsızlığını tanıdı sözde devlet olarak. Kritik gelişmeler. Suudi Arabistan Somali'de Türkiye ile ortak adımlara hız verdi. Bravo Suudi Arabistan. Bitti mi? Bitmedi. Türkiye, Suudi Arabistan. Devam. Yemen. Yemen'de Suudi Arabistan destekli güçler. Türkiye destekli Suudi Arabistan, Suudi Arabistan destekli Yemen güçleri çatır çatır vura vura ilerliyor ve Yemen'deki Birleşik Arap Emirlikleri destekli, İsrail destekli güçleri Güney Ayrılıkçı cephesini yenerek bayraklarını atıyor ve Suud'un desteklediği güçlerin bayrakları göndere çekiliyor. İnanılmaz anlar. İnanılmaz anlar. Çok hızlı gidiliyor. Çok hızlı ilerleniliyor. Aden, Aden'e doğru son sürat bir yaklaşma. Ve peki ne oluyor? Aynen şu.
Binlerce Suudi Arabistan destekli aşiret üyeleri, bakın binlerce, Yemen'in başkenti Aden'i Birleşik Arap Emirlikleri destekli güçlerden, İsrail destekli güçlerden ele geçirmek için kapıya dayandı. Aden sınırdalar. Aden sınırında son hazırlıklar yapılıyor. Suudi Arabistan destekli, Türkiye destekli aşiretler, güçler. Türk kurmayı, Suudi Arabistan, biz devreye girdik. Suudi Arabistan Yemen'de zaferler elde etmeye başladı. İşler bir anda tersine döndü. Birleşik Arap Emirlikleri görüm görüm geriliyor, ağlamayı beğenmiyor. Daha çok ağlayacak, çok. Suriye son dakika gelişmeler, onlara devam edelim. Halep'te tıpalamalar devam ediyor. Suriye güçleri, Türkiye destekli Suriye ordusu Halep'te Şeyh Maksut ve Eşrefiye mahallesindeki Y P G P Y D'lileri tertemiz cıncık gibi yapıyor. Bölge boşaltıldı ve ilk tepki İngiltere'den geldi. İngiltere Halep'te derhal ateşkes talebinde bulundu. Suriye hükümetini uluslararası hukuka uygun davranmaya çağırdı. Bak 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 bak. Ulan İngilizler, Amerika'yı niye çağırmadın uluslararası hukuka uymaya? Yemedi değil mi? Yemedi değil mi? Hangısını yandımın uzun bacak İngilizleri. Hemen Türkiye destekli Suriye ordusu harekata geçince uluslararası hukuk. Amerika yapınca guguk. <laughs> Tamam, tamam, siz tamam. Yardırmaya devam. Ve Şeyh Maksut Mahallesi'nde, Eşrefiye Mahallesi'nde, Y P G P Y D'lerin mahallesinde Türkiye destekli Suriye ordusu. Tanklar bölgeye giriş yapıyor. Her tarafta konuşlanmalar son sürat devam. Aslanlar gidiyor aslanlar. Haydi bakalım. Seferiniz, gazanız mübarek olsun. Ağır çekimde gösteriyorum. Normalde böyle yavaş gitmiyor, hızlı gidiyor. Açık daha hızlandırayım. Üzerinde çeşitli koruma, bakın örtüsünü görüyorsunuz. Böyle ince örtü geçirmişler. Kamikaze dronlardan koruma kalkanı. İşe yarar inşallah. Bir nevi Ukrayna-Rusya savaşında gördüğümüz olaylar var ya, onun bir benzeri burada hayat buluyor. Suriye tankları, Türkiye destekli Suriye ordusunun tankları Eşrefiye'de ve Şeyh Maksut'ta bambıkçı geldi, tıpacı geldi. Huu. Neredesiniz? Kaçtınız mı? Gelen son görüntüler bu. Şeyh Maksut ve Eşrefiye çok ağır şekilde bombardıman yapılıyor. Her taraftan toz, duman yukarılara yukarılara doğru yükseliyor. Oh, dumanlı havaları severiz. An itibariyle Y P G P Y D'ye bağlı güçlerden iki grup Suriye ordusu tarafına geçti. İnanılmaz. Y P G P Y D'nin iki grubu taraf değiştirerek Suriye ordusuna geçti. Bu olay daha da çoğalacaktır. Çünkü artık karar verildi. Suriye ordusu kararı verdi. Türk devletiyle beraber Suriye'de kalem kırıldı. Fırat'ın doğusundaki yakın zamanda başlayacak olan harekatta da, operasyonda da bunları daha çok göreceğiz. Orada şu an Y P G saflarında bulunan Arap aşiretleri, Kürt aşiretleri, Türkmen aşiretleri, evet Türkmen aşiretleri de var az da olsa. Y P G saflarında bulunuyorlar. Onların birçoğu Suriye tarafına geçecek. Taraf değişecekler. Bu taraftan hop bu tarafa geçecekler. Orta Doğu'da işler böyle ilerliyor. Ve T S K'dan Suriye'ye takviyeler son sürat devam ediyor. Nereye gidiyorsunuz? İstikamet neresi? T S K Bey. İstikamet Kızıl Elma.
Kahraman Day Muzaffer Türk ordusu Suriye'de harıl harıl sevkiyatlar son sürat devam ediyor. Elhamdülillah. Gündüz yapılan sevkiyatları görmüştünüz. Kahraman Day Muzaffer Türk ordusunun gündüz Suriye'de yaptığı sevkiyatlarda Suriye halkı büyük bir sevinçle karşılamıştı. Ellerinde bayraklar, Türkmen bayrakları, Suriye bayrakları, Türk bayraklarıyla beraber bölgeye gelen Suriyeliler sevinçlerle Türk ordusunu karşılıyordu. Hoş geldiniz, sefa geldiniz, evinize hoş geldiniz deniliyor. Çünkü pambık mevsimi geldi. Devam. Eşrefi ve Şeyh Maksut mahallesindeki Y P G P Y D'lileri oradaki sivilleri zorla tutuyorlardı ve siviller evlerini boşalttı. Hepsi çıktılar. Şimdi orada kalanlar tamamen Y P G P Y D'lilerdir ve Suriye ordusu. Orada kalan Y P G P Y D'lilerle bir hesabı vardı. Yarım gelen hesap, yarım kalan hesap tamamlanacak. Ardından Fırat'ın doğusu. Bunlar da bıktı. Yani Suriye'de, Irak'ta tüm bölgelerdeki halklar bıktı artık. Usandılar bu Y P G P Y D'lilerden. Bıktılar. İnsanlara habire göç ettiriyorlar. Suriye ordusundan bölgeye takviyeler var. T S K da bölgeye takviye gönderiyor. Y P G P Y D de takviyelerini göndermeye başladı. Suriye Savunma Bakanlığı saat üçe kadar mühlet vermişti, artık akşam oldu. Operasyonlar başladı. Y P G P Y D şimdi Fırat Nehri hattına, Rakka, Deyrizor, Aynel Arap o bölgeye ve Münbiç kırsalına Fırat Nehri hattı boylu boyunca olan bölgeye takviyeler gönderiyor. Binlerce araç yola çıktı, bölgeye geliyor. Evet, o kritik vakit yaklaştı. Fırat'ın doğusu tertemiz, cıncık gibi olacak. Bunların hepsine birer birer tıpa çok iyi gelir. Rahatlarlar. Her gece bir doz Bilal Feyza <laughs> bunlara her gece bir doz tıpa. Haydi gelin, haydi gelin, sizi bekliyorum. Yeni yeni sistemler, yeni yeni pambıklar. Pambıkçı baba sizi bekler diyor Türk siyası. Hattaki Y P G P D'liler Deir Zor hattına aynen bunları gönderiyorlar. İçleri patlayıcı dolu variller. Bunları bölgeye yerleştirecekler. Olası bir şekilde Suriye ordusunun, Türk ordusunun Fırat'ın doğusuna yapacağı operasyonlarda durdurmak için, engellemek için ve köprüleri havaya uçurmak için kullanacaklar. <laughs> Onlar daha böyle gözlerini açmadan kendi kendilerine havaya uçacaklar da farkında değiller. Onları çok rahat şekilde havaya uçuracak sistemler hazır. Kim bu? Türkmen beyimiz Ebu Amşe ve ordusu Halep'te. Son görüntüler ve Fırat'ın doğusuna büyük operasyona artık son anlar. Halep temizleniyor, sırada Fırat'ın doğusu.
Yallah gide yallah Fevzi, muhkel gider meşakkatli, hepsuniye tutur elma üstünlüğe can.
Develerle operasyona. <laughs> Y P G P Y D'ye bir cisim yaklaşıyor. Bu cisim öyle böyle bir cisim değil. Çok güçlü, çok sağlam, inanılmaz dalacağız. Tüm aşiretler, bölgedeki tüm aşiretler artık Y P G P Y D'den bıktı. Hepsi Suriye ordusunun etrafında ve Türk ordusunun emriyle hepsi operasyona hazırlar. Hem pikaplar olmaz olmaz canım. Ardından develerle Fırat'ın karşısında, Fırat'ın doğusunda birilerine pambıkçılar geliyor. Seri pambıkçılar. Karar verildi, kalem kırıldı. Kudüs'e varıncaya kadar kutlu davamızda bize durmak yok. Kahraman Day Muzaffer Türk ordusu. Suriye'de tertemizlik yapılacak. üç yıl, beş yıl, on yıl. Belki daha erken, belki daha sonra ki yıllarda o büyük kıyamet savaşına, Armageddon savaşına, Melhame-i Kübra'ya, üçüncü Dünya Savaşı'na ne derlerse son sürat hazırlığımız devam. Bu coğrafyaya bin yıl biz hükmettik. Allah'ın izniyle bizimdir. O zaman ne diyoruz? Azız diye çekinmedik. Çoklar diye korkmadık. Biz geçmişten bugüne hiçbir güçten korkmayan, ancak ve ancak Allah'a baş eğen az ve necip bir milletin has evlatlarıyız. Bizler ki Türkler, Kürtler, Araplar ve dahi tüm devletler ve milletler ve dahi bizi seven herkes, Müslüman olsun olmasın fark etmez. Hepimiz biriz, beraberiz. Güzellik ve huzur bu coğrafyaya gelecek Allah'ın izniyle. Haberler haberler üstüne yeni haberler ve konularda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun dostlar.